Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Roblox parkur oyunu oynayacağız. Biraz zor ama yine de geçebileceğiz inşallah. Yine Roblox, yine parkurlar ve yine biz. Zorlu parkurlarla baş etmeye çalışacağız. Şu parkurlara bakın arkadaşlar ya. Daha baştan sona gelemeyen bir sürü kişiler var. Bu biz de dahil. Çok güzel. Buralardan böyle zıplıyorsunuz ama hep zıplamalı. Umarım ileriki bölümlerde böyle biraz tehlike falan vardır diye düşünüyorum. Bu neymiş? Makine havuzu, lazer. Şuraya bak ya, bu böyle geçilir mi? Buradan dünyalar düşüyor ya. Hani izliyoruz ama bakıyorum mutlaka düşenler var. Abi sen nereye gittin daha ya? Biraz önce benim yanımdaydın ben başlatana kadar. Kendi kardeşim. Dur. Hiç kolay bir parkuru yok Roblox'un. Bu çocuk neler çekti? Squid Game'lere mi girmedi? Oradan mı zıpladı? Ne yapmadı ki bu adam? Söyleyin. Kapı için davet etti. Kimseyi davet edemem dostum. Kimseyi davet edemem. Edemem. İşlerimiz var. Zıplamayla ömrümüz geçiyor. Zıplamayla ömrümüz geçiyor. Üçgenler. Oy, zorla geçtik. Evet, yine bir yuvarlak parkurlardayız. Bitmeyen parkurlar yapmışlar. Bitmeyen. Bitmiyor, bitmiyor çilesi. Gülen yüz. Hah, şuna bak. Ya bu nedir ya böyle? Bu kadar zor biri düştü ve biz de ona bakarken biz de düştük. Çok iyi ya. Ne güzel patır patır düştük. Adama bakalım derken düşene biz de kendimizi uçurumun kenarına getirdik. Maalesef arkadaşlar biz de düştük. Aynı Squid Game'deki gibi. Haydi bir kişi daha düştü orada. Gördüm ama bu sefer bakmıyorum. Bakmayacağım. Nerelerdeler? Beni bekleyin karşımlar. Geliyorum yanınıza. Süpermen olarak geliyorum. Geleceğim. Beni bekleyin lütfen. Ya sen bir git, niye geliyorsun sürekli be? Ya daha ince yapın. Daha ince, daha ince. Yürüyemeyelim böyle. Düşelim pata pata. Daha ince yapın ki hiç yürümeyelim. Şuraya bakın ya. Bu kadar küçük yapılır mı? Yürüyemiyoruz bile. Neden? Niçin? Oo, bir de çok varmış. Bir de çok varmış. Herkes düşüyor.
O bulutların kenarındayız zaten. Korkuyorum. Aşağı bakamıyorum. Oh, aşağıda ne var belirsiz. Bizi karşılayan yok en azından. Bir paraşüt verseydiniz keşke. Bir paraşüt olsa iyi olurdu. Oh, bir kişi daha düştü. Gördüm düşenleri. Yağmur yağıyor gibi Roblox'lar düşüyor. Karakterler düşüyor aşağı. Arkadaşlar sizin sayenizde güzel oyunlar, daha çok güzel oyunlar çıkartmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sizin desteğinizle kocaman bir aile olacağımıza inanıyorum. Bugün 62 aboneye geldik ama bu yüz binler abone olacak inşallah. Onu bekliyoruz. Güzel bir şöyle yüzlere binlere geldiğimiz zaman çok güzel ödüllerimiz de olacak. Hediyeler dağıtacağız. Like'layana, yorum yapana güzel hediyeler de vereceğiz inşallah. O günleri sabırsızlıkla bekliyoruz. Çünkü biz dediğim gibi kocaman bir aile olacağız. Bu ailenin de hakkını verelim. Aile olmanın. Neredeyiz, neredeyiz, neredeyiz hiç? Başlangıç noktamıza bak. Dünyanın öbür ucu. Biz umarım geri gitmiyoruz ama. Oy, oy, zorla geçtik oy. Karşımlar. Başardık bunu da. Hadi bir atlama daha. Bu ne be, bitmiyor atlama. Evet, bu bölümü de geçtik. Gülen surat, anca gülüyorsun. Başka bir şey yaptığın yok. Kimseye yetişemiyoruz maşallah. Herkes ne kadar hızlı gidiyor. O kadar hızlı gidiyorlar ki hiç durdukları yok. Ha? Çarpma bölme. Ha, sen kaldıydın. Hoppa. Bir de buradan. Bir de şuradan. Güle güle. Çarpı neredesin? Hop. Tekrar bulduk. Neredeyse geri gidecektik ha. Bu cefa nedir ya? Bu çocuğun çilesi ne zaman bitecek ya? Evet. Buradan da güzel bir atlayış. Ah. Beyazların üstüne mi? Arkadaşlar ya düz bir yol yapaydınız. Hep birlikte gideydik. Sen niye geliyorsun sürekli? Hop. Evet. Son atlayıştamız. Hayır ya. Kabul etmiyorum artık.
Ha, gene mi geldik çarpıya? Yok, buradaymış. Lan tam geçtik dedik ha. Uçacaksın, havalara uçacaksın. Ve gene düştük. Düştük, düşüyoruz, düşüyoruz. Arkamızdaki kanat yelelerimiz de bizi kurtarmıyor. Oh! Düşmememiz lazım. Sürpriz marshmallow parkurundan kaç. He, kaç demesi çok kolay. Kaçamıyoruz. Demesi kolay. Oo, iki atladık, süpermiş be. Şansımıza bir bastık, iki çift çift atladık. Çift çift. Evet. Bu ne? Hadi ne oldu? Ne oldu ki? Kapıya mı değmeyeceğiz? Değdik mi ki biraz önce? Karşım. Ne zorlu yolmuş be. Ablacığım siz orada ne yapıyorsunuz hala? Zıplıyor musunuz? Beni de bekleyin, insan bekle, birlikte oynardık. Niye bekleme taraftarı değilsiniz? Neden? Şuraya bak ya. Nerelerden geldik? Hah? Geri gel, geri geri birlikte oynayalım bari. Marshmallow mu? Bak buradan beni kandırdınız. Beni kandırdınız. Hangisinden gideceğiz? Siyah mı? O siyah da değil. Beyaz mı? Bak. Hayır. Beyazdan atlayalım. Beyaz da değil.